Bir milletvekili iki yüz milyar alır. on yedi milyon asgari ücretine çalışırız. Ev kirası on milyon. on milyar. yedi milyarla ev mi geçindireceğiz? Hala bir tane milletvekili yedi milyonla ev geçindirsin. iki yüz milyar aylık alır. Başbakanımız üç yüz milyar aylık alır. Oh, dolapta kıyma var. Bir sigara olmuş yetmiş beş milyon. Bir çay on lira. Bir, bir, bir kap yemeği olmuş üç yüz milyon. Bunu yapan başbakan utansın.
Benim adım Veleddin Kılıç. Emekliyim fakat param yetmiyor. Ha şimdi iki kilo domates aldım, daha başka bir şey alacak durumum kalmadı. Pahalı, elliden aşağı yok, kırktan aşağı şey yok. Ne alıyorsan her şey kan pahası. E alamadığım takdirde de işte iki kilo, iki kilo domatesine gidiyorum eve. Daha ne edeyim? Bundan başka olacak bir şey de yok. Aç geziyoruz böyle aç. Cepte beş kuruş para kalmıyor.
Satışlarımız iyi. İşte emeğimizin karşılığını alamıyoruz gene de. E ne bileyim, her şey pahalı diye almıyorlar. E biz emek ediyoruz, bir sürü masraf ediyoruz. Bize de yazık. Peynir iki yüz lira, iki yüz elli lira. Maliyetini sorma. Orası çok pahalı. Otu pahalı, yemi pahalı. Çoban parası pahalı. Vatandaş o da diyor ki al, alamıyoruz diyor. O da diyor ki o da haklı, o da pahalı diyor. O zaman biz mağdur oluyoruz. Emeklilerin halı belli. Emeklilere para vermedi. Emekliler diyor bize para vermedi ki biz alak diyor. Onlar da haklı. Onlara da bir şey diyemiyoruz. Geçin böyle bir tane bir tüp çıkmış yedi yüz elli liraya. E biz yani nasıl satacağız ki ne alak?
Pahalı, o da doğru. Ama piyasa neyse biz de ondan veriyoruz. Pahalı, evet, pahalılık çok. Her şeyden yani, her şey pahalı yani. Bir şeye yakın gidilmiyor. Bir tane ekmek en ucuz yani. En, en şeyinden ben onu söyleyeyim. on iki buçuk lira bir ekmek olur mu? Ekmek alıyoruz, burada kendi sebzemizle yiyoruz. Evet. Çünkü pahalı. Geliyoruz beş on kuruş kazanalım diye geliyoruz işte buraya.
İşler şu anda durgun. Ee, yazın kalabalık ama maddi durumlar, mal pahalı. Maddiyat düşük olduğu için insanlarda işler düşük. Diyoruz. İnsanlardaki alım gücü zayıf. Mal pahalı olduğundan dolayı da alamıyorlar.
Ankara'dan misafir geldi. Pahalı buldum. Her şey çok pahalı. Pahalı yani. Hiçbir şey iyi değil. Fiyatlar almış başını gitmiş. Olacak yani baştakiler. Onlar yani düzeltmesi lazım. Böyle olmaz. Her şey ateş pahası. Milletvekilleri, siyasetçiler, işte ne bileyim yani ülkeyi yönetenler, onların düzene sokması lazım ülkemizi.
Pazarda satışlar hiç iyi değil. Fiyat etmiyor. Hiçbir, hiçbir şey satılmıyor yani. Geliyor bekliyor bekliyor gidiyor. E ne ödersen öde işte satılmıyor.